Mevlana'nın ilk eşinden doğma ikinci oğluyum. Mevlana'nın ve medresenin göz bebeğiyim aslında. Çünkü söylediğim sözlerle takdir toplayan, ilimde başarılı, çok zeki bir genç adamım ve çok da iyi satranç oynuyorum. Günlerden bir gün babamın manevi kızı olarak gördüğü kimyanın bizim eve yerleşmesiyle benim de kimyam değişiyor aslında. Çünkü daha önce içimde hiç hissetmediğim çok güçlü bir aşk duygusunu keşfediyorum. Ta ki kimyanın bana beni bir abi, bir kardeş olarak gördüğünü söyleyene kadar. İçimde vermiş olduğum bu büyük savaştan dolayı e, zor bir süreç geçiriyorum. Tek taraflı bir aşk yaşadığım için. Akabinde Şems-i Tebrizi'nin Konya'ya gelmesiyle ve söylediği sözlerle babamı ve aşık olduğum kadını kimyayı kendine bağladığını düşünüyorum. Ve o andan itibaren benim aydınlık tarafta olan yüzüm karanlık tarafa dönüyor. Ve ben bu karanlık tarafa döndükten sonra geri dönüşü olmayan yolun içerisine giriyorum ve çok zor bir silsilenin içerisinde buluyorum kendimi.